İsimlerini bilmesek de memleketimizi ve geleceğimizi korumak için çocuklarımızın huzur, sağlık ve bereket dolu bir Türkiye'de yaşamasını temin için bu topraklara terini, kanını ve canını hiç çekinmeden katmış bütün kahramanlarımızı minnetle yad ediyoruz. O fedakar kahramanlar bilsinler ki hiçbir emekleri zayi olmamıştır ve dünya durdukça da zayi olmayacaktır. Nur içinde yatsınlar.
Ey tarihin en büyük şehadet destanını yazanlar!
Ey şerefinin ölçüsü, tarihin ufuklarına sığmayan kahramanlar!
Ey yüreği avucunda, kefeni sırtında olanlar!
Ey er oğlu er, yiğit oğlu yiğitler, şehitlerimiz, gazilerimiz, binlerce kez selam olsun sizlere.
Ey Türk milletinin şan ve şerefine leke sürdürmeyenler!
Ey tarihin koynunda Türk adını altın harflerle yazdıranlar, onurlandıranlar!
Selam olsun sizlere. Binlerce kez selam olsun.
Binlerce kez selam olsun.
Ben Çanakkale'yim. Seyidimin sırtındaki mermiyim ben. Hürriyet aşkı ile donanmış kocaman bir orduyum ben. Ben milletimin yüreğindeki vatan sevgisi, dudaklarındaki yanık türküyüm.
Ben Çanakkale'yim. Ben Türk damarlarında akan asil kan. İçlerinde gizlenen cesur aslanım.
Ben Çanakkale'yim. Ben düşmanın yüzündeki korkuyum. Ben Türk eriyim. Vatan uğruna, millet uğruna savaşırım. Benim bayrağım dalgalansın da varsın toprağa karışayım. Ben Çanakkale'yim.
Yenilmiş torlarımız yıllarca süren savaşlarda gözyaşı dökmüştü analar cepheden dönmeyen kınalı kuzularına. Gelmiyordu cepheden babalar, evlatlar.
Bir ayağım Balkanlarda kaldı. Bir kolum Trablusgarp'ta. Çanakkale dedim son gücümle. Çanakkale.
Çanakkale'de toprağın üstü cennet, altı mezar. Kavga bitmiş mezarlarda, kaynaş olmuş yiten canlar.
Kalk yiğidim, yine dağ başını duman aldı. Parçalandı bir kıtanın toprakları. Aslan payını aslan olmayanlar aldı.
Kalk yiğidim, yine dağ başını duman aldı.
Türk'ün son kalesinde, son sığınağında harap olmuş bahçeler, viran olmuş bağlar, bülbül ötmez, güller açmaz olmuştu ve bayrak kederliydi, düşünceliydi.
Nasıl tutsak olurdu bu vatan?
Nasıl tutsak olurdu bu dağ, bu taş, bu ova?
Nasıl tutsak olurdu bu gök altında, bu vatanda, dağda, taşta, bu ovada yaşayan bu millet?
Tutsak edeceğini sanarak bu vatanı, bu milleti.
Topuyla, tankıyla, tüfeğiyle, donanmasıyla geldi gafil düşman.
Kükrüyordu tepeden Mustafa Kemal. Vatanıma ayak basacaksa düşman, yaşamanın ne gereği var en son nefer ölünceye kadar.
Dövüşeceksiniz aslanlar, görecek bütün dünya ne aslanlar doğururmuş. Emineler, Haticeler, Ayşeler, Fatmalar.
Çelik medeniyetinin çelik ruhlu insanları çelikten silahlarıyla geldiler.
Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela.
Çelik ruhlarıyla ve çelik bedenleriyle ölüm yağdırdılar Çanakkale'de.
Garbın mazlum evladının tek silahı iman dolu göğsüydü. Yoktu başka hiçbir silahı.
Seddülbahir'de gün ağarmak üzere ben Kars'tan geldim.
Ben Edirne'den.
Ben Adana'dan.
Ben de Trabzon'dan.
Kınalı kuzular Osmanlı'nın dört bir yanından akın etmişlerdi Çanakkale'ye.
Ben Mehmetçik.
Ben vatansever.
Ben yenilmez Türk askeri.
Ben şehit oğlu şehit.
Burası bizim yurdumuz.
Bu toprak, bu gök, bu deniz canımızdır, kanımızdır.
Aldığımız nefes, verdiğimiz candır. Bizim yurdumuzdur.
Bu vatan kimin?
Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir.
Bu vatan kimin?
Ardına bakmadan yolları düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan.
Yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır.
Türk milleti minnettar, tarih yazdı yiğitler, bu ne büyük destandır, ölmez aziz şehitler. Ey kudurmuş küstahlar! Türk'e kefen biçilmez, aklınızda bulunsun, Çanakkale geçilmez.
Şehitlere kefen bizi biçilmez, can verilen topraktan vazgeçilmez. Gazi Çanakkale geçilmez. Gazi diyor, Çanakkale geçilmez. Çanakkale geçilmez, Çanakkale geçilmez, geçilmez, geçilemez.